Merhaba Uluslararası Haberler izleyenleri. Bugün sizler için Yalova merkezde bulunan Lami Mimarlık Mühendislik'ten sesleniyoruz. Efendim yanımızda mühendisimiz Doğan Bey var. Buyurun efendim, öncelikle sizleri tanıyalım.
Ee, Doğan Durak ben, inşaat mühendisiyim. Ee, daha önce özel sektörde falan çalıştık. Ee, karayollarında çalıştık, ee, yapı işlerinde çalıştık. Burada Yalova merkezde bir e, otistik çocuklar eğitim merkezini e, bitirdik, teslim ettik. Orada da şantiye şefliği yaptım. Ondan sonra işte e, mimar arkadaşımızla beraber e, bir iş yeri açma düşüncemiz vardı. Beraber bir e, iş yeri açtık. E,
Yeni bir girişimle
evet, yepyeni e, bir yeni bir ofisimiz oldu. Ee, Yalova merkezde e, yeni tasarımlar falan yapıyoruz. Ee,
evlerinizi bizimle renklendirin diyoruz.
evet, aynen o şekilde. Ee, mimarımız bu konuda çok iyi, tasarımlarımız çok iyi. Ee, daha böyle e, özgün tasarımlar, modern tasarımlar bu konuda çalışıyoruz. Ee, müşterilerimizin fikirleri ışığında güzel tasarımlar yapıyoruz.
Efendim sizlere geldiğimizde ne, nasıl hizmetler alabiliyoruz? Bize birazcık bunlardan bahsedin. Yani sadece arazimizi size teslim ettiğimizde baştan sona yapabiliyor musunuz?
Normalde anahtar teslim e, yapabiliyoruz. Onun yanında sadece tasarım yapabiliyoruz. E, mimari statik projeler yapabiliyoruz. Aynı zamanda sadece uygulama işi de yapabiliyoruz. Kendi ekiplerimiz var. E, bu şekilde de çalışıyoruz.
Peki müşterilerimiz neden sizleri tercih etmeli? Sizleri diğerlerinden farklı kılan özelliğiniz nedir?
Bizi farklı kılan biz e, hızlı yanıt verebiliyoruz. Çok hızlı e, müşterilerimizin isteklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Bunun yanında modern, şık tasarımlar yapıyoruz. Yalova'da zaten çok özgün tasarımlarımız. Bireysel olarak şirketi kurmadan önce çalışıyorduk. E, mimar arkadaşımız bu konuda çok çalışmaları var. E, ondan dolayı e, zaten insanların da istediği hızlı cevap alabilme ve onların e, ilgisini e, ondan sonra onların e, işlerinin hızlı yürümesini sağlamak. Bundan dolayı e, hani tercih edilme sebebi olabiliriz.
Efendim müşterilerimiz neden sizleri tercih etmeliler?
Neden tercih etmeliler? Hızlı yanıt veriyoruz. E, özgün projelerimiz var. E, müşterilerimizin fikirlerine önem veriyoruz. E, bu açıdan zaten e, müşterilerin önemsediği konular bunlar. E, fikirlerini önemsediğinizde onları e, İlgisini çektiğinizde ya da onların işlerine hızlı cevap verdiğinizde bu yeteri oluyor. Onun yanında da modern güzel tasarımlarımız var. Uygulamada da işçiliklerimiz çok kaliteli. Ee,
Ve yepyeni bir vizyonla onlara geri dönüş sağladığınız için evleri aslında sizin için bambaşka bir boyuta dönüyor.
özellikle iç tasarımlara falan çok önem veriyoruz. Ee, onların fikirlerini alarak çok modern tasarımlar yapıyoruz. Gayet güzel e, tasarımlar oluyor. Bu e, zaten e, insanların böyle daha ferah, daha güzel, e, kendi istekleri, kendi için rahat olabileceği modern tasarımlar istiyorlar. Biz de o konuda çalışıyoruz. Gayet güzel tasarımlar da yapıyoruz. Şu ana kadar hep olumlu yanıt aldık. E, normal.
Muhteşem yaşam alanları yaratıyorsunuz aslında bizler adına. Evleri daha kullanışlı hale getiriyorsunuz.
Tabii aynen öyle. Hani böyle yani hem konforun yanında bir de e, şeyin de olması lazım. Hani şıklık da olması lazım, mo- modernlik de olması lazım. O açıdan e, tercih edildik bugüne kadar bireysel olarak. Ama e, firma olarak daha yeni piyasaya girdiğimiz için inşallah bundan sonra firmamız üzerinden artık bütün çalışmalarımızı yapacağız.
Ben de tam olarak bu konuya değinmek istiyordum. İleriye yönelik hedef ve projeleriniz neler olacak? Bizler sizleri nerelerde göreceğiz Doğan Bey?
İnşallah ileride daha büyük projeler yapacağız. Ee, şu anda böyle küçük çaplı e, projelerimiz falan var. Ama hedefimiz ileride kendi inşaat inşaatlarımızı yapmak, kendi çalışmalarımızı yapmak, direktmen yaptığımız çalışmaları kendimiz uygulamak. Onları kendimiz tasarlamak, kendimiz hazırlamak, müşterilerimize kendimiz satmak. Hedefimiz bu.
Ki daha öncesinde zaten Türkiye'nin en büyük otistik e, hastanelerinden birinde zaten bulundunuz çalışmalar olarak.
Aynen öyle. Aynen orada çalıştık, orayı teslim ettik. Ee, Yalova'mıza da hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir okul oldu. Ee,
Buradaki deneyimlerinizi artık burada devam ederek bireysel olarak hizmet vermeye devam edeceksiniz. Efendim son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
e, izleyicilerimize yani Yalova bölgesinde, özellikle Yalova'da e, olduğumuz için şu anda e, yani bizim en azından gelip e, görmelerini isteriz, tasarımlarımızı incelemelerini isteriz. Onun dışında da tasarımlarına e, ya da binaların yapılarına mümkün olduğunca dikkat etmelerini istiyoruz. E, güçlendirme konusunda özellikle son zamanlarda zaten depremden dolayı güçlendirmeler yapılıyor. Güçlendirme konusunda da e, binalarını falan kontrol etmelerini, e, deneylerini yaptırmalarını istiyoruz. Çünkü yani Büyük İstanbul depremi bekleniyor, Allah korusun. E, bu konuda da duyarlı olmalarını istiyoruz açıkçası. Çünkü kimse bu konuda şey yapmak istemiyor.
Gerekli önlemleri almamızı istiyorsunuz aslında.
Evet, güçlendirme konusunda çalışmalarımız oluyor. Yapıyoruz. Daha önce bir tane projemiz oldu, onu yaptık, teslim ettik. O konuda da e, Yardımcı oluruz. E, istekleri doğrultusunda yani deneyleri yaparız. Ondan sonra binamızı kontrol ederiz. Onun dışında tasarımları falan varsa tasarımlarını yapabiliriz.
Eski evlerimizi yeni tasarımlarla güncel ve daha konforlu hale de getirebiliriz. Efendim bizlere vermiş olduğunuz bu güzel ve değerli bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dilerim.
Biz teşekkür ediyoruz bizim misafirimiz olduğunuz için. İnşallah ileriki zamanda tekrar böyle bir misafirimiz olursunuz. Hoş geldiniz tekrar. Teşekkürler.
Evet, Uluslararası Haberler izleyenleri, bugün sizler için Yalova'da bulunan Lami Mimarlık Mühendislik'teydik ve Doğan Bey'den bu güzel bilgileri edindik. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.